Gönüllerde taht kuran ünlü sunucu Müge Anlı 15 yıldır büyük emeklerle, hiçbir şekilde yıldırma politikalarına boyun eğmeden dimdik devam ettirdiği programdan çok güzel bir kazanç elde ediyor. Bazı kişiler bunu hak ettiğini söylerken, bazı kişiler ise bu tutarların çok abartı tutarlar olduğunu ve Türkiye şartlarında bir asgari ücretlinin ömrü boyunca kazanamayacağı paraları birkaç ay içerisinde kazandıklarını söylüyor. Peki Müge Anlı ne kadar para kazanıyor? Aylık maaşı ne? İşte detaylar. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında gösterdiği yüksek başarısıyla birlikte dikkatleri üzerine çeken ve adından sık sık bahsettirmeyi başaran Müge Anlı'nın aylık kazandığı maaş oldukça fazla şekilde merak ediliyor. Peki Müge Anlı ne kadar kazanıyor? Müge Anlı ne kadar kazanıyor? Süper Haber tarafından verilen bilgilere göre televizyon programları sunucuları aylık değil haftalık olarak maaş alıyorlar. Yani anlaşmaları bunun üzerine kurulu. Bu kapsamda Müge Anlı'nın ise ATV ile olan anlaşması haftalık 80.000 Türk Lirası olarak dikkat çekiyor. Dolayısıyla Müge Anlı, 2020 yılında her ay 320.000 Türk Lirası kazanç elde ediyor. Böylece yıllık kazancı ise 3.840.000 Türk Lirası olmaktadır. Bir asgari ücretli eğer ömrü boyu çalışırsa bu parayı ne yazık ki denk edememektedir.